Şefim, restoranımız ne zaman hazır olacak?
Efendim?
Herkes merak içinde.
Valla ben de çok merak ediyorum ama en kısa zamanda hazır olacak. En son ne diyelim on gün, on iki gün restoranımız hazır olacak. Hiç meraklanmayın. Çok güzel bir restoran geliyor Sofya'ya. Lele Mayko.
Aa, peki şefim, personel ihtiyacımız var mı?
Evet, personel ihtiyacımız e, daha hala var çünkü çok personel alıyoruz. Güzel bir restoran açıyoruz. Bununla ilgili e, çalışacak güzel kaliteli elemanlar arıyoruz.
Peki en önemli konuya gelin- gelelim.
Neymiş?
Menümüz ne olacak?
Vallahi menümüzde o kadar çok şey var ki ama biz bunu e, parça parça adapte edeceğiz. E, öncelikle en başta hmm, şunu söyleyeyim, Türk kahvaltısı olacak, çok güzel, bizim vazgeçilmezimiz.
Wow.
Daha sonra e, kebaplarımız olacak, çok güzel balıklarımız olacak ve çok güzel rakı balık mezemiz olacak. Meze kültürü bizlerde çok önemli. Çok güzel mezelerimiz olacak. O yüzden ne diyoruz? Çıkın, çıkın, gelin.
Buyurun.